Sevgili akrepler, bu hafta sizi bakalım neler bekliyor. Sevgili akrepleri bu hafta aşırı derecede kendi içlerine dönüp tekrardan güçlenerek küllerinden doğacağı bir hafta olacağını söylüyor. Bu hafta akreplerin kendilerini iyileştirip etraf bağımlılıklarıyla yüzleşip ve çoğu bağımlılıklarınızdan kurtulmak için elinizde fırsatlar geçeceğini söylüyor ve bunu değerlendirmeniz konusunda size tavsiyede bulunuyor. Hayatınıza daha fazla sakinliği, dengeyi almanız gerektiğini ve böyle dengeli ve sakin bir şekilde kendinize ait bir plan yaparak bununla ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. Etrafınızdan fazla takdir göreceğiniz, fazlasıyla da etrafınızda bileceğiniz bir hafta, sevgiye doyacağınız bir hafta olacağını size kartlar söylememi istiyor ve diyor ki bu haftanın tadını, kıymetini iyi bilin. Çünkü sizler iyileştikçe, güçlendikçe mutluluk kapıları sonuna kadar açık olacağını söylüyor.